Sistemlerimizi bütün ilçe vefa iletişim gruplarının kullanacağı şekilde aktif hale getirdik.
İçişleri Bakanlığı tarafından yayımlanan genelge sonrası evden çıkmalarına kısıtlama getirilen 65 yaş ve üstüyle kronik rahatsızlıkları bulunanlarla 20 yaş altı vatandaşlar ihtiyaçlarının karşılanabilmesi için kentte oluşturulan Vefa Sosyal Destek Grubu ekiplerinden yardım talep ediyor. Belirlenen yaş gruplarına getirilen kısıtlamaların ardından Konya 112 Acil Çağrı Merkezi'ni 77.711 kişi aradı. Bu taleplerden 74.338'i yerine getirildi. En fazla talep maaş çekme, gıda ihtiyacı ve dışarıya çıkma izni konularında yaşanırken fatura ödeme, ilaç ihtiyacı ve sosyal yardım gibi konularda daha az talep geldi. Özellikle 20 yaş altı gençlerin yoğun talepte bulunduğu dışarı çıkma izni için 5361 kez acil çağrı merkezi arandı. Bu konu kentte en çok talep gören 3. konu oldu.
Bir vatandaşımız arayıp ehliyetim yok, seyahat edebilir miyim? Başka bir vatandaşımız, 65 yaş üzeri olan bir vatandaşımız da bahçesine gitmek istediğini, ağaçlarını ilaçlaması gerektiğini, eğer ağaçlarını ilaçlamazsa ağaçlarının ölebileceğini, bu nedenle acil izin istediğini belirtmişti. Bu ağaç bahçesine gitmek isteyen amcamıza biz yardımcı olduk. Gerekli izinleri sağladık. Vatandaşlarımız evlerinde kalsınlar. Onların bir talepleri varsa 112 üzerinde bize ulaşmaları yeterli. Biz taleplerini hızlı bir şekilde onlara ulaştıracağız. Onların evde kalmalarını istiyoruz.